Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie kombin Challange oynayacağız. Burada elbiseler, burada altlar, burada üstler. Bu benim bebeğim. Bu da arkadaşımın bebeği. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk ben başlayacağım. Hemen seçmeye başlayalım. Hemen gözümü kapatıp seçiyorum. Arkadaşlar ben gerçekten ne olduğunu hiç bilmiyorum. Kenara koyuyorum. Bir tane seçtim. Şimdi
Öyle koyma canım benim arkadaşım. Kendi tarafına koy. Heh.
tamam koyduk. Tamam şimdi buradan seçiyorum bir tane pantolon. Böyle bir seçtim. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Burası üstte mi? Bunu da aldım. Evet arkadaşlar benimki bitti. Gözümü açıyorum. Evet arkadaşlar böyle bir tulum çıkmış.
En sevdiği tulum.
Aynen. Ama arkadaşlar yemin ederim ki bakmadım. Şöyle bir pantolonu. Tight. Sonra böyle leopar desenli bir bluz. Arkadaşlar şimdi arkadaşım da sıra. Şimdi elbise seçiyor.
Dokunumuzu alıyor muyuz?
Evet. Arkadaşlar seçtiği bu. Şimdi pantolon seçiyor. Yani etek de olabilir.
Nerede?
Şurada. Arkadaşlar seçtiğini görüyorsunuz. Şimdi tişört seçiyor. Şurada. Orada değil. Burada. Arkadaşlar görüyorsunuz seçiyor. Bir dakika. Kaç tane aldım? Evet arkadaşlar bunları aldı görüyorsunuz. Bence çok güzel oldu. Evet gözlerini açabilirsin.
Yes! En sevdiğim böyle bir tane elbise. Bir de mavi en sevdiğim renklerden biri.
Normalde daha güzelleri var ama bakmadığımız için alamıyoruz.
Böyle bir tane göbeğe bağlı. Bu da onun altına.
Arkadaşlar normalde daha güzelleri var ama bakmadığımız için alamıyoruz.
Böyle çiçekli. Şimdi ayakkabılar.
Arkadaşlar benim aldığım bunlar. Arkadaşımın aldığı bunlar. Arkadaşlar şimdi sıra ayakkabılarda. Kıyafetlerde ilk ben başladığım için şimdi arkadaşım başlayacak. Hadi başlayalım. Karıştırayım ilk.
Ama bulduğumuzun eşini veriyorsun.
Evet.
Yani öyle bir şey var.
Evet tabii ki. İki tane seçeceksin.
Bu.
Tamam kenara koy.
Eşini verirsin tamam.
Evet. Şimdi bir daha seç.
Arkadaşlarım sizin enerjinizi alıyorum ve şimdi başlayacağım.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika Azra'cığım.
Aldın. Bir daha değiştiremezsin.
Hayır. Hayır Azra seçeceğim. Öyle bir şey var.
Tamam. Neyse arkadaşlar, mızıkçılık olmasın. Normalde oluyor da neyse.
Artık dokunduğumu alacağım. Bu ne ya? Tamam ben bunu aldım.
Arkadaşlar eşini veriyoruz. Seçtiklerin eşi bir bu. Diğeri de bu mavi. Evet, verdik. Arkadaşlar sıra bende.
Evet arkadaşlar şimdi Azra'cık seçiyor.
Arkadaşlar ne olduğunu vallahi de bilmiyorum ya. İnşallah istediğim bir şey çıkar.
Evet karıştıracağım.
Hazır mı?
Hazır.
Bir. Bunun eşini verecek zaten.
Hı hı.
Sonra ikincimizi de seçeceğiz.
Bir bu.
Arkadaşlar zaten benimki düz topuklu olduğu için düz topuklu aramaya çalışıyorum. O yüzden bana biraz daha fazla süre var. Topuklum bayağı çok var. Ama benim düz tabanlım aşırı az var. Ve hiç düz tabanlı bulamadım gibi hissediyorum. Arkadaşlar artık alma vakti geliyor sanki.
Bence de.
Ah. Arkadaşlar bulamıyorum. Arkadaşlar çok korkuyorum. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar terim suyun içinde kaldı.
Arkadaşlar bunu aldım. Bu ne ya?
Tamam bakma. Bakma, koy onu.
Koydum kenara.
Ben onların eşini vereceğim şimdi sana. Birincisi eşi bu. Bu.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Düz tabanlı seçmişim. Amin.
İkincisinin eşi bu. Aç.
Arkadaşlar şansıma düz tabanlı.
Bir de en güzel.
Bakar mısınız? Arkadaşlar şimdi ikisini de giydirip geliyoruz. Arkadaşlar Melis'in kombini böyle oldu. Zaten yırtmacı var. Ayakkabısı böyle. Sonra böyle yırtmaçlı, çok güzel oldu.
Benim kombinime geçelim.
Evet arkadaşlar, Azra'nın kombini böyle oldu. Böyle çok güzel bir altın renginde sandaleti var. Evet Azra'cığım, diğer kombine geçelim.
Arkadaşlar diğer kombine geçmeden önce kıyafeti böyle kurdelesi var. Mavi çizgileri var. Bence çok güzel. Diğer kombine hemen geçiyoruz. Arkadaşlar böyle oldu. Bu kıza bence bu kombin daha çok yakıştı. Ayakkabısı böyle. Önü de böyle gözüküyor. Kıyafetleri bir dakika dönsün de göstereyim. Kıyafetleri böyle spor. Tam bir şeye gidermiş gibi yogaya. Bence tam olmuş. Çok yakıştı bence bu kombin. Şimdi benim kombine geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Azra'nın kombini.
Arkadaşlar benim kombinim Sude Barbie'me çok yakıştı.
Böyle ayakkabısı düz taban.
böyle Tight'ına çok yakıştı siyah. Ve tişörtü de çok güzel. Ve ben bu bebeği küçük boylu olduğu için aşırı seviyorum. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.